Gaziantep Büyükşehir Belediyesi tarafından kurulan Şehir Tiyatrosu ilk oyununu Antep savunmasını konu alan Güvercin Çocuklar oyunuyla sergiledi. Tarih, sanat ve kültür değerlerinin korunması ve yaşatılması için çalışmalarını yürüten Gaziantep Büyükşehir Belediyesi'nin Gazi şehirlilerin isteği doğrultusunda kurduğu Şehir Tiyatrosu ilk oyununu sahneledi. Gaziantep Üniversitesi Mavera Kültür ve Kongre Merkezi'nde Gaziantep'in kurtuluşunun 100. yılında Antep savunmasını konu alan Ersin Ayhan tarafından yazılıp yönetilen tek perdelik Güvercin Çocuklar, Fransız işgalini eleştirirken Gaziantep üzerinde uygulanan şiddeti ve baskıyı gözler önüne seriyor. 2021 yılında yaşayan Elif'in rüyasında abisiyle 100 yıl öncesine yaptığı yolculukta küçük yaşta şehit olan dedesinin dayısı Ökkeş'i araması ve kuşatma altındaki Antep'te yaşanan acıları işliyor ve savunmanın kahramanlarını anlatıyor. Şehir Tiyatrosu'nun müzik ve danslarıyla göz dolduran ilk oyununu izlemeye Gaziantep Valisi Davut Gül, Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin ve şehir protokolü katıldı. Vatandaşların yoğun ilgisini gören oyun yaklaşık 1,5 saat sürdü. Oyun sonunda ise fuaye alanında Gazi Kültür AŞ tarafından kurtuluş mücadelesini konu alan sergi düzenlendi. Gaziantep Üniversitesi Mavera Kültür ve Kongre Merkezi'nde sanatseverlerle buluşan oyun sezon boyunca sahnelenecek. Oyunun sonunda konuşma yapan Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin, başarının onur ve gururunu yaşadığını belirterek, "Bu büyük sanat ordusunu hürmetle selamlıyorum. Tarihimize sahip çıktık. 100 yıl önce ecdadın verdiği mücadeleyi panoramaya çevirdik. Dünyanın en güzel panorama müzesini yaptık, kitaplardan çıkarak müzeleştirdik. Bu müzede yaptıklarımızı ise bugün ete kemiğe büründürdük. Kültür sanata dönüştürdük, birlikte başardık. Toplu vurdukça yürekler bunu top sindiremez denilen büyük bir mücadele var şurada. Şuna inanıyorum, kültür, sanat, yeşil, spor bizi birleştiriyor. Eğitim, bilim, kültür şehri Gaziantep için yapacak çok işimiz, gidecek çok yolumuz var. Antep'in önünde hiçbir şey duramaz. Gazi unvanından başka. İkinci yüzyıla bu mottoyla giriyoruz" diye konuştu.